Okumadan İnanmak, Cehaletin Karanlığı serisi ikinci bölüm. Kitabı Açmayanlar, Satırların Gücü. Bugün çok sert bir gerçekle başlayalım. Dünyada milyonlarca insan, hatta milyarlarca insan inandığını söylediği kitabı bir kez bile açmamış. Kitap orada, rafta duruyor ama toz tutmuş, kapağı bile açılmamış. Ve sonra o insanlar çıkıp inançtan, ahlaktan, hakikatten bahsediyor. Ama bilmedikleri, okumadıkları, anlamadıkları bir şeyi savunuyorlar. İşte bu bölümde okumayanların yarattığı karanlığa karşı satırların gücünü konuşacağız. Açılmayan kitapların sessizlikleri. Bir kitap kapalı kaldığında sessizdir. Ama o sessizlik toplumun üzerine kara bir perde gibi çöker. Düşünsene, bir insan hayatı boyunca ben bu dine inanıyorum diyor ama kutsal kitabını hiç açmamış. Onun yerine başkalarının anlattıklarıyla yaşıyor. Anne babasından duyduklarıyla yetiniyor. Hocasının, komşusunun, mahalledeki dedikodunun sözlerini hakikat sanıyor. Ama satırların içini görmeyen, kelimenin köküne inmeyen insan aslında kendi inancından bir haber bir insandır. Bu yüzden açılmayan kitapların sessizliği toplumun cehaletinin en büyük göstergesidir. Çünkü satırlar güçlüdür ve okuyunca insan değişir. Bir kitabı okumak sadece bilgi edinmek değildir. Satırların arasında yürümek, insanın kalbine ve zihnine ayna tutmaktır. Kutsal kitaplar insanı sarsmak için yazılmıştır. Sana sorular sordurmak için, seni düşündürmek için. Ama okumayan insan bu gücü hiç tanımıyor. Okumadığı için sadece duyduklarıyla yetiniyor. Ve duydukları çoğu zaman çarpıtılmış, eksik, hatta yanlış. Bir kitap açıldığında insan kendiyle yüzleşir. İyiyle kötüyü, doğruyla yanlışı, adaletle zulmü ayırmayı öğrenir. Ve ancak o zaman gerçekten inandığını söyleyebilir. Satırların gücü budur. Cehaleti siler, hakikati görünür kılar. İnsanı değiştiren bir devrim yaratır. Ve okumayan toplumlar çöker. Okumayan birey sadece kendi kendine zarar vermez. Okumayan toplum geleceğini de kaybeder. Okumayan toplumlarda insanlar kendi inançlarını başkasının ağzından öğrenir. Dini, siyasetin veya çıkarların oyuncağı olur. Bilgi yerine hurafeler, dedikodular, uydurmalar yayılır ve sonuçta bir nesil boyunca cehalet kök salar. Bugün birçok toplumda dini metinleri gerçekten okumak yerine başkasından duyulan masallara teslim olunuyor. Ee, oysa ki okuyan bir toplum kendi yolunu kendi çizer. Ama okumayan toplum başkalarının yönettiği bir kalabalığa dönüşür. Çünkü okumayan, düşünmeyen, sorgulamayan toplum kolayca kandırılır. Sorgulamaya açılan kapılar, okumak, anlamak ve sorgulamak. Çünkü kitap okumak sorgulamaya açılan ilk kapıdır. Bir satır seni düşündürür, bir kelime aklına takılır, bir cümle hayatını değiştirir.
Ama bu değişim sadece kitap açıldığında olur. Okumayan insan bu kapının nerede olduğunu bile bilmez. O yüzden biz diyoruz ki oku, anla ve sorgula. Çünkü sorgulamak inancı zayıflatmaz. Tam tersine gerçek inancı güçlendirir. Kendi gözünle gördüğün, kendi aklınla anladığın şey senden kimse alamaz. Ama kulaktan dolma sözlerle yaşarsan o inanç en küçük rüzgarda bile savrulur. Bugün tokatı şöyle indirelim. Bir kitabı açmadan, bir satırını okumadan, bir kelimesini anlamadan inanmak, cehaletin kapısını sonuna kadar açmaktır. Gerçek inanç başkasının ağzında değil, kendi gözlerinde, kendi aklında, kendi kalbinde doğar. O yüzden insanlara sesleniyoruz. Kendi kitabınızı okuyun, kendi hakikatinizi keşfedin. Başkalarının anlattığı masallarla yetinmeyin. Çünkü satırların gücü insanı cehaletten kurtaran tek ilaçtır. Ve bu ilaç rafta değil, açılan kitapta saklıdır.